Oo, çok heyecanlıyım. Esra'yı arıyorum ya gerçekten. Resmen Esra'yı arıyorum. Aç Esra, aç Esra.
Telefonun çalıyor Esra.
Ay anneciğim kimmiş o? Bakamam şimdi.
Ay ne bileyim bir numara işte, al kendin bak.
Açsana.
Allah Allah, kim ki bu? Alo.
Alo, Esra Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet buyurun benim.
Ee, ben aslında YouTuber'ım. Ee, seni diziden takip ediyorum. Ee, ve seni çok seviyorum. Ee, ben sana manitam olmak ister misin diye sormak istiyorum. Manitam olmak ister misin?
Nasıl?
Ay.
Ee, manitam olmak ister misin diyorum.
Ne? Aa! Ne? Nasıl? Gerçekten mi?
Ya ben seni çok seviyorum Esra.
Ben, ben tamam tamam tabii.
O zaman buluşalım. Ee, sana adres göndereceğim. Oraya geleceksin, tamam mı?
Tamam tamam yarın geliyorum. Anne bana şöyle bir vursana, bana bir tokat at anne.
Menekşe ne yap?
Aç oğlum şunu, aç. Alo. Ozan oğlum sen misin? Ben Aytalı. Aslında YouTuber'ım. Yani Esra'nın sevgilisiyim. Ondan uzak duracaksın. Ona yaklaşmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Eğer yaklaşırsan senin ananı avradını s**erim oğlum, tamam mı?
Hı? Merak etme, olmayacak öyle bir şey.
Gözüm üzerinde. Sana bakıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Uzak dur ondan. Uzak dur. Tamam mı oğlum? Ya, Esra benim. Oh. Ya çok şükür lan.